thank <laughs> you Kızımı bir 50 gün önce trafik kazasında kaybettim. Kardeşini izlemek için idmana gidiyorduk. Karşıdan karşıya geçecektik. Anne telefonumu dedi arabada unuttum. Anneciğim alabilirsin dedim. Ben bir ana yol tarafına geçtim. Bir geçiş tarafına. Ondan sonra ikinci yol kısmına geçtikten sonra bir ses duydum ve döndüm. Döndüğümde sesin yerde yatıyordu. Dedim bu benim kızım. Koşarak gittim elini tuttum. Müsaade etmediler. Yüzündeki korku gözümün önünden asla gitmiyor. O ara o panikle dedim ki kaza yapan şahsa hızlı mıydın? Bu yolda hızlı mıydın? Kızıma hızlı mı vurdun dedim. Çünkü dönüp baktığımda kızımın üstü başı yırtılmıştı. O ara bir göz hatırlıyorum kadını tuttular kadın üstüme doğru yürüyordu. Tuttuklarını gördüm. Kızına sahip çıksaydın gerizekalı dedi. Orada benim acımı kimse düşünmedi. Kızım yerde can çekişiyordu. Kızımın can verdiğini gördüm. Kalbinin durduğunu gördüm. Dudaklarının morardığını, yüzünün morardığını gördüm ve hiçbir şey yapamadım. Sadece şu an o kadın ev hapsinde. Adaletin yerine gelmesini istiyorum. Kızımın sesi olmanızı istiyorum. Sizin için adalet istiyorum. Sadece bu yolda çok mu hızlıydın dedim. Kızıma çok mu hızlı çarptın dedim. <laughs> Zaten kadın üstüme yürüyüp hakaret ettikten sonra bayıldığımı hatırlıyorum. Gerisini hatırlamıyorum. Ben onun annelik... E, annelik görevinden şüphe ederim. Böyle bir insanın. Çünkü karşındaki bir anne çocuğu yerde yatıyor. Ama onun o tepkisinden sonra dedim ki böyle bir vicdan olamaz. Böyle bir vicdan olamaz. Orada benim kızım yatıyorken ben orada hakaret etmeyi değil gidip o kadına sarılmayı, özür dilemeyi düşünürdüm. Ama öyle bir kadındı ki üstüme yürüdü insanlar tuttu onu. Sanki ben kızımı bile isteye aracının önüne atmışım gibi kızına sahip çıksaydın dedi. O kadar akıllı bir çocuktu ki benim kızım. Kardeşini her zaman ona emanet ederdim. Kardeşin elini tut, tamam mı anneciğim derdim. O kadar sorumluluk sahibi bir çocuktu. Kazaya kadere inanıyorum ama sorumsuzluğa inanmıyorum. Hızlıydı, çok hızlıydı. Kızıma vurduğundaki sesi duydum. Adalet yerine bulsun istiyorum. Diyebileceğim başka hiçbir şey yok. Ee, öncelikle çok üzgünüz. Ee, bu dosyada Sezin'in halası ve avukatı olarak yer alıyorum. Hayatımın en zor dosyalarından bir tanesi benim için de. Ee, maalesef hukukumuzun bu tarz. Yetkili mercilerin bu tarz verdiği kararlar karşısında bizler avukat olarak çok çaresiz kalıyoruz. Karar bizi çok şaşırttı, ev hapsi verildi ama hiçbir şekilde gerekçesi bize söylenmedi. Dosya tam anlamıyla araştırılmadı, bütün deliller toplanmadı. Buna rağmen göz altında bir gün kaldı ve benim açımdan serbest bırakıldı. Çünkü Türkiye'de ev hapsi ne kadar denetleniyor? Bence burada çok önemli bir problem var. Elektronik kelepçe Türkiye'de yeterli sayıda yok ve bu bu tarz kazalarda, ölümlü trafik kazalarında hiçbir sanığa kelepçe uygulanmıyor. aldığımız duyumlar karşısında da bu şahsın hala araba kullandığını ve sokağa çıktığını biz biliyoruz. Bunu ne kadar denetleniyor? Ne kadar denetliyorlar? Bunu ben sormak istiyorum. Bu karar karşısında çok üzgünüz. Biz sizin için adalet arıyoruz. Sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Bu duruşmaya kadar da bunun tutuklu yargılanması için elimizden geleni fazlasıyla yapmaya çalışıyoruz. Ee, savcılık iki kere tutuklama talebiyle bu şahsı e, mahkemeye sevk etti ancak mahkeme ev hapsi kararına devam etti. Yani talebimizi reddetti. Bizler de şaşkınız yani oturuyoruz değerlendiriyoruz böyle bir kararın çıkması gerçekten bizi çok üzdü. Sezin bunlardan sadece bir tanesi. Sezin gibi bir sürü çocuk şu an sokaklarda. Şahsın bize söylediği tek bir kelime kulaklarımda çınlıyor çocuğuna sahip çıksaydın deyip peşinden hakaret ediyor. Böyle bir durumda bizim Türkiye'de o zaman herkesin çocuklarına sahip çıkması lazım. Bu ve bunun gibi şahıslar çünkü serbest. Thank you. ¡Gracias! <laughs>